En nombre de mis compañeros, eh, desearle condolencias a toda Turquía. Hemos perdido muchísimas personas, muchísimos amigos, compañeros, colegas.
Durup lige devam etmek tabii ki de kolay değil. E, bugün zorlandık fakat e, kazanmaya devam etmeyi başardık. Önemli olan da bu, aynı yolda devam etmemiz gerekiyor. Sağlık ekibiyle e, bu arada çalışmamız tabii ki çok yardımcı oldu. Fizyolarla, doktorlarımızla, kaleci hocamızla e, birlikte çalıştığımız için bu maça gelebildim, e, iyileşebildim. Zaten doktorların bir tahmini oluyor. dört beş hafta demişti o zaman da. Ben de dördüncü haftada geri dönebildim. E, çok fazla konuşmadım e, hocamızla o konuda. Kendimi iyi hissettiğim zaman geri dönmeyi başardım. Evet, birinci olmak zor tabii ki de. on yıl daha oynamam gerekir bunun için. E, zor görüyorum. Fakat iki bin on dört, on birden beri buradayım. E, ailemi burada kurdum ben. Birçok arkadaşım oldu ve e, doğru karar olduğunu düşünüyorum buraya gelmemin onca yıllar önce. Evet, e, tabii ki de önemli, belli bir kaygım vardı. Sonuçta e, ayaktan bir sakatlıktı. E, oyun oynarken, hareket ederken sürekli kullanıyorum. Fakat doktorumla konuştum. E, oynayabileceğimi düşünüyoruz. E, şampiyonlukla ilgili ise şu anda daha çok olduğunu düşünüyorum şampiyonluğa. E, üze-, önümüzde de birçok maç var. iki bin yirmi dörde kadar kontratım var. Fakat e, Galatasaray benim için e, böyle bir şey değil. Tabii ki de e, vücudum izin verdiği sürece e, ben oynamaya devam edeceğim. Fakat e, oyuncu olarak olmasa da her zaman Galatasaray'ın bir parçası olmaya da devam edeceğim. Türkiye'nin de parçası olmaya devam edeceğim.